İTÜ mezunu makine mühendisiyim. 5 aydır Eindhoven'da çalışıyorum. Üniversite öğrencisi Hollandalı bir çiftle yaşıyorum. Güzel. Gayet iyi bir CV. 2 hafta önce doğum günü için arkadaşlarını eve davet ettiler. Yaşımı göstermiyorum. Beni de 22-23 yaşında üniversiteye öğrenci zannettiler. İyi güzel. Gayet iyi. Öğretmenlik okuyan bir kızla yarım saat kadar sohbet ettik. Kız kimsin? Nasıl geldin buraya? Nerede çalışıyorsun? Ne üstüne çalışıyorsun gibi kişisel sorular sordu. Güzel. İlgi gösteriyor gibiydi. Ta ki arkadaş eve gelinceye kadar. Tamam işte. Demek ki ilgi gösterdiği farklı biriymiş. Ne oldu anlamadım. Çocuk yakışıklı desem ortalama, boyu desem 75, maddi güç desem düşük demeye daha yakınım. Şimdi kadının onunla ne gördüğünü ya da geçmişinin nasıl olduğunu bilmiyorsun. Belki de onunla geçmişte bir şey vardı arasında ya da ne bileyim o adamdan başka beklentisi vardı, bunu bilemezsin. Yani sen kadın gözüyle bir erkeği değerlendirmeye çalışma. Bu mantıklı değil. O sahneden sonra kız bir saniye bile ilgi göstermedi. Göz teması dahi kurmadı. 5 kadın 3 erkeğiz. 5 kadın güzelmiş. O kız hariç kızların sevgilisi var. O zaman kötüymüş. Demek ki bir kız var orada aslında. 3 erkeğe bir kız düşmüşsünüz. Geçmiş olsun. Nerede bolluk? Orada değil mi? Bokluk demişler. Bozuntuya vermemeye çalıştım. Biraz sessizleştim ama toplu sohbete katılmaya devam ettim. Kız çocuğun içine düştü. Çocuğun hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı. Ne güzel olabilir abi. Arzunun pazarlığı olmadı işte. Sen de görmedi. Sende olmayan bir şey görmüş çocukta. Olabilir. Yarın öbür günde aynısı sen yaşarsın. Bu iş böyle. Amiyane tabirle kız çocuğu görüldüğü ilk saniye ıslandı. Baştaki bana bakışla o çocuğa bakış arasında farktan bunu söylüyorum. İşte arzunun pazarlığı olmaz derken bunu kastediyoruz. Çocuk 28 yaşında taksi şoförü, entelektüel anlamda daha basit bir meslek olduğu için belirttim. Olabilir. Yani buradaki mesele kısa süreli ilişki olduğu için onun taksi şoförü olması ya da başka bir şoför olması önemli değil. Yani anladın mı? Orada çocuğun bir şekilde tipinden, görünüşünden etkilenmiş. Belki geçmişte bir muhabbeti vardı, sen bilmiyorsun. Garip olan, Fas kökenli, devam edeyim şuradan. Fas kökenli bozuk bir İngilizcesi var. Garip olan zıt görüşler belirten bir kızın. Benim karım çalışamaz. Benim kültürümde evin erkeği evi geçindirir ve kadın evde çocuk bakar. Ben 3 çocuk yapacağım, karımın ne düşündüğü önemli değil gibi geleneksel görüşler belirten bir erkeğe düşmesi. Düştüğü ama yani kadın gerçekten doğal olarak nasıl anlatalım bir feministse diyelim. Bu evet en başta kabul etmiş görünür ama ilerleyen zamanda bu ilişki sürmez. Zaten taksi şoförü diyorsun, İngilizcesi bozuk diyorsun, bilmem ne. Yani o sadece anlık bir çekim oluşmuş anladığım kadarıyla. Bunun devamı gelmez. Toplum bunu istiyorsa artık böyle düşünmesem de ben de böyle konuşmaya başlarım. Yani bak sana arzu duyan bir kadın varsa nasıl düşündüğünün çok bir farkı olmaz genellikle. Kadın sana arzu duyuyorsa zaten hani kızışmış kedi gibi oluyorlar genellikle. Ya bu da ama yani o görüşlerini sürdürdüğün zaman senin yanında olacağı anlamına gelmiyor. Bir de bak şunu unutma. Mesela burada kadınlar aynı problem var. En baştan bir erkeğin üzerine çok düşen, böyle bir anda çok fazla o erkeğe kapılan bir kadından da fayda geleceğine inanmıyorum ben. Açık söyleyeyim.
Genellikle bu böyle çok idealizasyon mekanizması yüksek kadınlar oluyor ve bir yerde bu ilişki kopuyor gidiyor. Yani kadın böyle bir bakıyor işte konuşuyor iki falan, ondan sonra bakıyor aslında hayal ettiği adam bu değil. Ve orada ilişki kopuyor gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya burada da benzer bir durum olabilir. Sen bakma şimdiden böyle çok hani iyi anlaştıklarına sözlü falan filan. Bunu gelecek gösterir. Gelecekte ne olacağı önemli. Bu konuşmalar sonrası kız çocuğa sevgilin var mı diye sordu. Çocukların herkesin ortasında numarasını istedi. İyi tamam yani olabilir. Zaten bunun devamı budur genellikle. Ama yani bir tane kadın üzerinden bütün kadınları genellemeye çalışma veya buradaki genelleyeceğin en önemli faktör ya da tek faktör diyelim. Kadının en baştan hayranlık duyması ve bu tarz çok yüksek hayranlıklar hep problemdir. Net söyleyeyim ben sana. Net problemdir. Hiçbir şey çıkmaz o ilişkiden, net söyleyeyim. İşte en fazla adam onunla yeter. Sen maalesef yani bilmiyorum adamın tavırlarını ama sende olmayan bir şey bulduğuna göre yani çocukta bir şey var. Sen görmüyorsun ama artık bilmiyorum. Hani kendine güven mi, daha negli davranması mı bilemiyorum. Olabilir ama. Bazen de yani bazı kadınlar belli tiplerden çok etkilenirler. Bunun bir kuralı yok. Ve bunu sorgulamaman gerekiyor. Şöyle düşünmemen gerekiyor. Abi ben daha yakışıklıyım, benden hoşlanmadı, ondan hoşlandı. Olabilir. Sen kendini yakışıklı buluyor olabilirsin. Ondan daha değerli görüyor olabilirsin. Ama ya konuşman ya başka bir neden yüzünden senden hoşlanmamış olabilir. Bunu sorgulamayacaksın. Sen doğru bildiğine devam edeceksin. Doğru stratejine devam edeceksin. Böyle zamanlarda karşı tarafı küçümsemek yerine o adamda farklı ne var acaba diye düşünmek lazım. Benim derdim yani spesifik olarak bu kızda değil. Dediğim gibi zaten kızla o gün tanıştım, güzel. She's not special, you just haven't dated enough women demiş arkadaşımız. Yani doğru. Bu söz her zaman beynimin bir kenarında. Doğru. Aynen öyle. Zaten sorun bu ya, yani <clears throat> yeteri kadar deneyimin olmadığını sen de belirtmişsin ya. Bu yüzden zaten olmuyor bir şeyler. Muhtemelen yeteri kadar deneyimin olsa bunu sağlamayacaksın. Zaten buraya taşındığımdan beri yalnızlığım ekstra vurmaya başlamıştı. Kafamdan düşünceler geçiyor. 3 dil öğreneceğim diye götüm çıkmış ve 4. öğreniyorsun. Bu mesleği elde etmek için kafanı patlattın. Tamam, bunların karşılığını maddi olarak alıyorsun ama şu an yalnız olmak yerine az kazanmayı tercih ederdin. Fiziksel olarak gelişiyorsun, entelektüel etkinliklere katılıyorsun, ekstrem sporlar yapıyorsun. Sonucunda ben var kadın almak, <laughs> ben var kadın yemek vermek oluyor. Anlıyorum. Bu mentalitede bir erkek uğraşmadan böyle güzel bir kadın düşürüyor. Öyle abi, çünkü adamın nasıl bir imaj sergilediğini bilmiyorsun. Bu işler biliyorsun yüksek oranda imajla ve tecrübeyle ilişkilidir. Adam orada senin veremediğin ya da sinyalleyemediğin bir şey sinyallemiş. Hani bilmiyorum, belki sen çok otistik davranıyorsun. Konuşmalarında bir sıkıntı var. Sıkıcısın belki kadınla konuşurken. Çok entelektüelsin ama kadınların etkilendiği şeyler her zaman entelektüelite değildir. Bazen de konuşursun ve kadın çok sıkıcı bulur seni yani. Anladın mı? Daha ilginç konulardan, o kadının anlayabileceği konulardan konuşman gerekir. Demek ki yani ilk fırsat sendeyken oyunu doğru yönetememişsin. Böyle bir şey olabilir. Konuşmuşsun kadınla ama tam olarak kendini ifade edememişsin mesela. Olabilir. Peki devam edelim. Bu yaptıklarımı kendi geleceğim ve zevklerim için yapıyorum. Tamam, doğru olan yapıyorsun zaten. Böyle olmalı. Her zaman kendiniz için bir şey yapmalısınız. Kadınlar bunun tatlısı olmalı diyoruz. Tabii ama bu tarz durumlarda gerçekten kendimi geliştirmeye bu kadar çaba göstermeme gerek var mı diye sorgulamama neden oluyor. Çünkü mutlu değilim.
Değilsin çünkü yanlış taraftasın. Yani kadınları nasıl etkileyeceğini ya da nasıl iletişim kurulacağını muhtemelen bilmiyorsun ve az kadınla bir şekilde bu tecrübe yaşamışsın. Daha çok kadın olsaydı etrafında en azından iyi kötü bir şeyler yaşamış olsaydın muhtemelen böyle düşünmeyecektin. Değişecekti yani düşün. Muhtemelen tam olarak onu yakalayamamışsın. Yani o durumu tam olarak yakalayamamışsın. Bu yüzden problem yaşıyorsun diye düşünüyorum. Ama başka kadınlarla tanıştığın zaman o kadınların sana ilgi duyduğunu göreceksin ve hatalarına ders çıkaracaksın. Mesela bu kadınla niye olmadı? Niye o adamı mesela özel olarak görüyor? Buna bakacaksın. Değil mi? Neden bu adamı bana göre tercih etti? Bana tercih etti. Buna bakacağım. Buna göre karar vereceğim bir şeylere. Yoksa yani her kadını elde edebilseydik zaten o ne güzel bir dünya olurdu ya. Değil mi? Cennet ya. Her konuştuğun kadını elde ediyorsun falan. Emin ol mesela o adam da birçok kadını elde edememiştir. Sen şu an mesela alınıyorsun ama emin ol yani o adam da çok üzülmüştür. Birisi işte yine deminki arkadaşımız sormuş, 30 yaşında mühendis. Bu arada İTÜ makine mühendisi zordur ha bayağı. Ders programları zor onların. Neyse devam edelim. Merak sorusu bu. Benimle alakalı değil, cinsel anlamda bir his duymadığım bir kadın arkadaşım var. Tamam. Sürekli kafamı sikiyordu. Erkekler aldatıyor diye. Sonra 5 aydır takıldığı adamın <laughs> evli olduğunu öğrendi ve bana ne yapacaksın, ayrılacaksın değil mi diye sorunca bana ne, karısı düşünsün diye karşılık verdi. Zaten sorun bu. O yüzden böyle adamları buluyor. Kadınların şikayet ettikleri şeyler bazen kendi yaptıkları oluyor arkadaşlar maalesef. Anladın mı? Öyle oluyor yani. Kadın şikayet ettiği şey aslında kendi yaptığı ve inatla yanlış adamlara çekilmesi sonucunda vazgeçemese de söylendiği konular. Çünkü toksik ilişki toksik ilişkiyi çeker. Bir şekilde o dopamin patlamasını öyle yaşadığı için öyle adamlar arıyor. E bakın erkekler de nasıl yapıyor? Ne yapıyor erkekler? Gidiyor abi toksik sevgili buluyor. O öyle bir dopamin ona patlaması yaşatıyor ki tekrardan gidiyor aynı şeyi yaşamak istiyor. Gidiyor tekrardan benzer bir kadınla aynı hisleri yaşamak istiyor. E niye bunu istiyor? İşte beyin böyle bir şey değil mi? Zihin böyle bir şey. O yüzden hatamızın farkına varıp bunu yapmamamız lazım. Ne demiş arkadaşımız sonra? Devamını okuyalım. İşin komik ve anlayamadığım tarafı bu evli olan adamı fiziksel olarak beğenmediğini söylüyordu sürekli. Üstüne o kadar kriterim var diye sıralayan kadın maddi durumu ortalama bile olmayan evli bir adamla birlikte olmaya devam ediyor. Bak aynı sorun yine burada da var. Kadının adama ne gördüğünü bilemezsin. Tamam mı? Bilmiyorsun şu anda. Belki daddy issues bir kadın. Anladın mı? Böyle bir adamdan hoşlanıyor. Bu tarz bir kadın istiyor. Belki dediğim gibi başka bir problem var. Belki adamda gördüğü bir şey kendisini çekti. Belki karısına rağmen kendisinin tercih edilmesi, ki ilk cümlesi de bunu doğruluyor, kadını memnun ediyor. Çünkü ne demiş? Karısı düşünsün lan bana ne lan ben sevgilisiyim falan. Demek ki tercih edilmek değerli bir kadın olduğunu hissettiriyor. Yani olay sadece arkadaşlar şu değil. En zeki, en böyle yakışıklı, en uzun boylu, en parasız işte erkekler birilerini tercih eder. Arka planda çok fazla psikolojik neden var.
Kadının buradaki psikolojik nedeni ne bu arada? Dediğim gibi yani belki sorunlu, belki böyle bir adam tarafından tercih edilmek hoşuna gidiyor. Belki baba sorunlu. Senin göremediğin şeyler var, tamam mı? Bunu unutma. Arada bir iki bira için mi birlikte olmaya devam ediyorsun diyorum. Ne alakası var diyor. İsterse rahatlıkla yeni birini bulabilecek bir kadın niye bu ilişkiye devam eder? Dediğim gibi. Senin bilmediğin, onun da bilmediği bir şema uyumsuzluğu var kadında ve o adam bunu tatmin ediyor. Şeye benziyor bu narsistik yapılanma, bağlanma diyorum ya. Bağımlı kişilik bozukluğu ilişkisine benziyor aslında. Niye birlikteler? Bilmiyorum abi, niye birlikteler işte. Onu sen anlayamazsın. Onu sen çözemezsin. O yüzden kadın yerine düşünmeyin diyoruz. Bir nedeni vardır onun. Kendinin bile bilmediği toksik bir nedeni vardır hatta muhtemelen. Ren Gain sormuş. Rain Gain ya da. Merhabalar hocam, literatürdeki mate choice coping mekanizmasının, yani çevrenizde başka kadınlar olduğu zaman hoşlandığınız ya da sizden hoşlanma ihtimali olan kadınların miktarı artıyor. Yani belli çevredeki kadınlar daha fazla kadının dikkatini çekiyor. Nasıl bir açıklama yaptım ya? Ne kadar tersten anlattım değil mi ya? Yani başka kadınlar sizle ilgileniyorsa çevredeki diğer kadınların da ilgisini çekiyorsunuz. Güzel oldu bu. Evet. Sosyal ortamlarda bazı erkekler tarafından doğrudan söylendiğini gözlemliyorum. Özellikle partner deneyimlerini ulu orta, kızlı erkekli ortamlarda anlatarak yapay bir sosyal kanıt oluşturma çabaları var. Her zaman işe yaramaz ama. Kadının görsel olarak bu seçimi görmesi lazım. Ha, hiç mi yaramaz? Belki nadiren yarayabilir ama olması gereken her zaman o kadınları canlı canlı görmeleri. Çünkü mate coping mekanizm dediğimiz şey böyle bir şey. Etraftaki başka kadınların varlığını diğer kadınların görmesi. Şu kıza şöyle yaptım, bununla böyle yaptım tarzında. Peki bana her zaman demiş, ucuz malı kakalamaya çalışan pazarcılar gibi gelseler de başarılı olduklarını ve kadınların onlara karşı bakışlarının değiştiğini görüyorum. Yani o kadar emin olma. Her zaman bu gerçekleşmez. Nadiren gerçekleşir. Bir de nereden bahsediyorsun? O kadınlarla ne yaşadıklarını nereden biliyorsun? Çevren ne? Yani bu çevre, bu gözlemi nerede yaptın mesela? Sizce bu durum kadınların evrimsel bilişsel kısa yolu hatalı kullanması mıdır? Yoksa anlatma cesaretinin kendisi içeriğinden bağımsız olarak bir özgüven, dominasyon sinyali olarak mı işlenmektedir? Valla ben dediğim gibi yani anlatarak sonuç alan erkek tanımıyorum. Sen bunu böyle yorumlamış olabilirsin. Bu nedenle hani anlatma cesaretinin kendisi değil, tam tersi erkekler sallar zaten. Kadın, akıllı bir kadın o adama bakar ve sallıyor lan bu adam der. Anladın mı? Sallıyor lan yani. Anlatma cesareti falan değil bu. Özgüven dominasyon sinyali olarak mı işlenmektedir diyor. Dediğim gibi yani sallıyor adam, öyle görür çoğu kadın. Ben yani bilmiyorum, bunu kadınlara sormak belki daha doğru ama çünkü mekanizma, yani bu mate choice copying dediğimiz mekanizma bu şekilde çalışmıyor. Kendi başına işte maceralarını anlattın diye kadınlar senin üzerine düşmez. Tam tersi bazı kadınlar soğur bile. Ama başka kadınların gerçekten seninle ilgilendiklerini görürlerse içten içe şunu düşünürler. Bu adamda bir şey olmalı. Niye bakıyor ki bu kadın? Değil mi? Bu kadınlar. Çevresinde niye bu kadınlar var? Bunu düşünür. Ama bunun harici dediğim gibi ben sanmıyorum yani konuşmayla bu kadar kadın etkilensin falan. Sen öyle yorumluyorsun bana sorarsan.